Ben... ...yirmi yaşında falanım o zaman. Bir de bir amcam var. Bunda da iki tane oğlu var. Biri on, öbürü işte yedi. Sonra bir kızları oldu. Tekne kazıntısı. Aradan bir vakit geçti ben dayanamadım sordum. Amca dedim, kız çocuk mu daha keyifli, erkek çocuk mu? böyle bir durdu. Yüzüme baktı. Oğlum dedi. Biz kız gelince anladık. Biz bu zamana kadar evlat diye odun sevmişiz dedi. Ya. Evlat evlattır tabii. Değil. Kız çocuk bambaşkadır Maraş'ta. Bir de düşkün olur babaya. Mahur da benim bir tane. Tüm bütün gece benim gözüme hiç uyku girmedi. Eğer ona bir şey olursa ben kendimi asla bağışlamam. Sen de kız babasısın. Halden anlarsın. Mahur'a bir şey olursa ben yaşayamam iki hafta. Sonrasına karışmam. Daha lafımı bitirmeden. Lafın tamamı ahma denir. Eyvallah. Doktor hanım durum nasıl? Ciddi bir şey yok. İki üç saat tutalım sonra çıkartırsınız. Tamam sağ olun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ olun. Biraz da tebessüm alabilir miyim? Süper. Şu telefonu kullanalım mı? Aynen, aynen. Süper, harika. Çene yukarı. Tamam. Bir de fincanı da alabilir misin acaba eline? Süpersin. Bir de böyle kocaman bir kahkaha alabilir miyim senden? Süpersin. Süper netiz değil mi? Çok iyi. Harika tamam bu setup biter arkadaşlar. Beş dakika mola. Makyajını değiştirecek misin? Evet Mavra Tamam sen değiştir o zaman bekliyoruz. Buyurun makyajı alalım. Nasıl gidiyor? Harika hayatım. Bayılacaklar. Süper. Burası da Mahur'un iş yeri. Baban geldi. Yanında da yakışıklı biri var. Ne? Hayda. Babacığım hoş geldin. Hayırdır ne işiniz var burada? Araçlı bundan sonra bir saniye bile yanından ayrılmayacak. Eksik olmasın kırmadı beni. Nasıl yani? Seni korumak için. Ş şaka değil mi şaka? Ya yerine birini bulana kadar birkaç hafta idare edecek bizi işte. Ama olmaz. Olmaz. Hayatta olmaz. Yani da, dalga geçer herkes benimle. Tamam sağ olsun hayatımı kurtardı da ben öyle istemem yanımda birini falan. Kızım sen değil ben istiyorum zaten. Koruma mı dedin? <laughs> ne koruması ya aşiret miyiz biz? Baba olmaz diyorum. Kızım sana fikrin soran olmadı. Ya dizimin dibinde oturursun dışarı adımını atmazsın... ...ya da dışarı çıktın her an Maraşlı yanında olur. Tamam mı? İki hafta. Hatırım için. Sık dişim. İki hafta? İki hafta. Her yeri mi gelecek peki? İstisnasız. Baba rezil olacağım ama ya. Hayır gerçekten rezil olacağım. Anlamıyorsun ki beni. Maraşlı kızım sana emanet. Maraşlı'nın sözüne çıkmayacaksın. Oldu. Bir de GPS'li tasma falan takalım istersen bana. Gerekirse onu da yaparım kızım. Hadi bakalım size kolay gelsin. Benden sana senet. Sakın bakma gözünün yaşına. Sağ ol. Siz devam edebilirsiniz isterseniz. Siz de ayakta kalmayın isterseniz. Hı hı. you yeah. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkesin eline sağlık. Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Geç, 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 eline sağlık. Geçmiş geç, olsun. Geç, geç olsun. Ya evet. ne yapsak Onu da mı çağırsak Yok canım ne işi var onun? Ben çağır. Hayır hayır ne gerek Ekle. var çağırma. Ya yazık ya niye öyle diyorsun? Masum masum bakıyor. Ay Ece'm. Ee, buyurmaz mısınız? Yok abi sağ olun. Hadi elinize sağlık. Elinize sağlık. Kızlar. Bu adam yalnız biraz acayip bana abisi falan dedi. İyi <laughs> <laughs> e işte sana da eğlence çıkmış oldu. Biraz. Sana sıra veriverdim mi? Yo, hayır dur şimdi hiç sırası Aa sonra. Olmaz. Ay canım. Hayır, hayır, hayır. Hepiniz buraya bakın. Canımız mahhurumuz ...Selmek Dergisi ödüllerinde yılın fotoğrafçısı seçildi. Wow. <laughs> Oo, çok iyi. <laughs> tebrik ederim canım benim. E, i̇nanmıyorum Helal. ya, tebrik ederim. Teşekkür ederim. Ne zaman bu ödül töreni? Yarın. Süper. Vallahi bunu kutlayacağız. Ben bütün organizasyonu yaptım. Aa, yok ya, hiç gerek yok kutlamaya falan. İtiraz istemem. Kıyafetin de bende. Arkadaşlar devam etsin. Siz benimle geliyorsunuz. Ne münasebet canım. Arkadaşlarımla gideceğim ben. Babanızı duydunuz. Uzatmayın. Buyurun. O zaman sen başka bir araçla gel orada buluşuruz. Olmaz dedim. Evet, tamam ya şöyle yapalım. Denizciğim sen öndeki arabayla geç. Siz de ön tarafa oturun isterseniz. Olur. Adın ne kardeş? Hakan. Süre Hakan kardeş. Ben ne dersem onu Tamam. Baban bu niye peşine taktı? Başımı belada yoksa? Biraz. Anlatırım sonra.